Şimdi üslü sayılar test 1'deki 6. sorumuza bakalım. N bir doğal sayı olmak üzere bir düzgün çokgenin içine yazılan n sayısıyla oluşan işlem n ile kenar sayısının karesine çarpımına eşittir. Mesela bu n sayısı 3 çarpı kenar sayısı 4 karesi 48'miş. Buna göre de işlemlerin sonucu en büyüktür. Şimdi bunu yazalım. 7 çarpı kenar sayısı 3 karesi 9 63 olur burası. 8 çarpı kenar sayısı 4 karesi 16 16 çarpı 8 de 144 yapar diye hatırlıyorum. Hayır değilmiş. 48 128. 6 çarpı 5'in karesi 25. 150. 5 çarpı 6'nın karesi 180. 3 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'in karesi 64, 192. O zaman en büyük şey Edirne'dir.